Sizin için bir bilmecemiz var. Tahmin edin bu adamlardan hangisi ölümcül? Peki bunlardan hangisini alma riskini alırdınız? Sakin olun. Doğa onları yaratırken biraz çılgınlık yaptı. Bu yüzden hemen cevap veremeyeceksiniz. Fakat bu videonun sonunda hangisinin meleksi bir görünümünün arkasına saklanan korkunç bir canavar olduğunu, hangisinin sadece bir canavar gibi görünmeye çalıştığını, hangisinin onu bile beceremediğini öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. Gece yarısı Madagaskar'ın sık ormanlarında olduğunuzu hayal edin. Her köşeden bir tehlike çıkabileceğini hissediyorsunuz ve bir anda bir ağaçtan bu canavar önünüze sıçrıyor. Tam bir iblis gibi görünüyor. Parmaklarının görüntüsü bile korkunç. Bu yaratığı görür görmez kaçmayacağınızı söylemezsiniz. Tabii onunla daha önceden tanışmadıysanız. Elbette Madagaskar animasyoncuları uzun parmaklı Ay Ay lemuru biraz daha şirinleştirmiş ama bir konuda haklılar. Hayvan tamamen zararsız. Fakat yerliler ay ayın geceleyin uyurken onları parmağıyla öldürebileceğini düşünüyor. Gerçek şu ki bu hayvanın parmaklarıyla yaptığı tek şey larva çıkarmak. Gördüğünüz gibi bu hayvan memeliler dünyasının bir çeşit ağaç kakanı. Bir ağaç kakan görünce dehşete kapılır mıydınız? Bu canavarsa bir başka. Bunlardan birini görseniz bayılabilirsiniz. Dev çıyan zehirinin çoğu küçük hayvan için ölümcül olduğunu biliyor muydunuz? Fare, kurbağa ve hatta kuş gibi hayvanları kolaylıkla öldürebilir. Siz de ısırılırsanız birkaç gün ateşlenebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz ise onun bir akrabası. Kesinlikle daha büyük ama insanlar için tamamen zararsız. Bu hayvanın yapacağı maksimum şey kendini tehlikede hissederse gözlerinizdeki ve ağzınızdaki mukus zarlarını rahatsız edecek bir sıvı salgılamak. Neredeyse 40 santimlik bu sürüngen genellikle meyve ve sebzelerle beslenir. Artık gerçeği öğrendiğinize göre girip bu hayvanlardan birine sarılmak bile isteyebilirsiniz. En kötü Pokemon'a benzeyen bu kertenkeleye ne demeli? Hiç kimse onun yanına yaklaşmak istemez. Bu yürüyen dikenin çölün tüm sakinlerine korku saldığı kesin diye düşünebilirsiniz ama bu doğru değil. İsmini insanların kurban edildiği bir tanrıdan alsa da gördüğünüz gibi Moloch Horridus'u elinizde tutabilirsiniz. Ayrıca bu hayvan her şeyden korkuyor. Sırtındaki dikenler yırtıcı kuşların onları yutmasını zorlaştırmak için. Kendisi de sadece karıncalarla besleniyor. Yani yanıltıcı görünüşüne takılmazsanız aslında çok sevimli hayvan. Buna yanıltıcı görüntü demek az kalır. Bu dev böceklere bir bakın. Elinizi onlara yaklaştırırsanız ne olur? Bu iki parmağınız eksilir mi? Bu canavarlardan biri gördüğünüz gibi videoyu çeken şahsın evine girmiş. Bacaklarıyla sizi kavrayıp yemeden ondan nasıl kurtulursunuz? Elbette bir parça kartonla. Palyaço böceği pek dost canlısı görünmese de insanlara zararlı değil. Dahası bilim insanları bu böceğin üzerinde bazı hastalıkları tedavi edebilecek peptitler buldu.
Durun, kaçmayın. Bu da sizin kankanız. 9 metrelik bu köpek balığı size hiç zarar vermeyecek. Dalgıçlık yaparken dikkatsizlik ederseniz bu kocaman ağıza girebilirsiniz. Tabii ama bu tamamen bir kaza olur ve trajik sonuçlar doğurmaz. Her daim ağzı açık yüzer. Planktonlarla beslenmek için saatte 2000 ton su filtreler ve sizinle hiç mi hiç ilgilenmez. Bu güzellik için de aynı şey geçerli. Uzunluğu 13 metreyi geçebilen modern başlıkların en büyüğü balina, köpek balığı da vegan sayılır. Planktonla beslenir. Hatta bazen dalgıçların sırtında yüzmesine de izin verir. Veganlardan söz açılmışken bu hayvan et yemeyi reddedecek birine benziyor mu? Başka hayvanları yemiyorsa da ruhlarını emdiği kesin. Buruşuk yüzünün bize böyle bakmasının sebebi sözlerimize alınması. Bu yarasanın kimseye zarar verdiği yok. Meyveler hariç. Genellikle çok pişmiş muzlar, mangolar ve papayalarla beslenir. Görüntüleri gerçekten mide bulandırıcı ama. Bu sevimli hayvansa onun tam tersi. Şunun gözlerine bakın. Umarım kedi severleri gücendirmeyiz ama bu hayvan kedilerden de sevimli. Fakat bu hayvanı evde beslemek kesinlikle kötü bir fikir. Hatta yavaş lorisleri kucağınıza almanızı bile tavsiye etmeyiz. Anafilaktik şok yaşamak istemezsiniz herhalde, değil mi? Bu tüylü hayvan zehirli bir memelilerden biri ve dünyanın tek zehirli primatı. Zehir ön patilerindeki bezlerden salgılanıyor. Loris zehri bütün bedenine sürer ve ağzında tutar. Bir ısırıktan sonra bu gözler hayatta göreceğiniz son şey olabilir. Etkileyici gözlere çok güvenmemek lazım. Bu kurbağanın gözleri mesela ne kadar asilce zıplıyor. Bu kadar renkli bir hayvanın size doğru sıçradığını görürseniz kaçın. Zehirli ok kurbağalarının ağırlığı birkaç gramı geçmese de zehirleri oldukça serttir. Ufacık bir dozu bile 20 kişiyi öldürmeye yeterli. Panzehiri yok ve sadece birkaç örümcek ve yılan türünü etkilemiyor. Onlardan biri değilseniz bu küçük yaratıklardan uzak durun. Peki insan gezegendeki en sıra dışı yaratıktan nasıl uzak dursun? Eminiz ki şans eseri onlardan birini görseniz anında sevmeye kalkarsınız. Maalesef size kötü haberlerimiz var. Ornitorenklerin bizden gizledikleri başka gariplikler de varmış meğer. Erkeklerin arka bacaklarında 30 santimlik kıvrımlı bir mahmuz olduğu anlaşıldı. Çiftleşme sezonunda onları rahatsız ederseniz mahmuzu çıkartmak için doktora gitmeniz gerekir. Dahası bütün bu süreç boyunca çok acı çekeceksiniz. Ağrı kesiciler de derdinize deva olmayacak. O yüzden bu hayvanı uzaktan sevmek en güzeli. Bir de komşusuna bakalım. Bu adamın kollarında nasıl da huzurlu. Sanki bir kedi gibi. Fakat her an bu tüylü yaratık kemikleri kurabiye gibi dişleyebilen bir canavara dönüşebilir. Tıpkı çizgi filmdeki gibi. Evet, kendisi Tazmanya canavarı. Memeliler arasında vücut ağırlığına göre en kuvvetli ısırığına sahip yırtıcı. Avının kafatasını ya da omurgasını kırması için çenesini bir kez kapatması yetiyor. Sizce onunla yine de arkadaş olmaya çalışmaya değer mi?
Kesinlikle hayır. Tıpkı ilk görüşte onun kadar sevimli görünen karınca yiyen gibi. Dikkat edin, hayvan bu şekilde ayağa kalkıyorsa size arkadaşça sarılmak istediğinden değil. Bu duruşları komik görünse de bu pozisyona gelen bir karınca yiyenden kaçmak gerekir. Evet, gözleri pek iyi görmüyor ve dişleri yok ama ön patilerinin pençeleri kocaman. Bunlarla leoparları bile öldürebiliyorlar. Dolayısıyla insanları da öldürebilirler. Brezilya'da bu tür vakalar birden fazla kez yaşandı. Antarktika'da hafife alınan başka bir hayvan yine trajediye sebep oldu. Genç bilim insanının ölümüne sebep olan şey bir karınca yiyen değildi elbette. Bu şeker hayvandı. Kızı suyun altına çekti. Şaşırdınız mı? Bütün fok balıkları sakar, komik, şapşal hayvanlar mı sandınız? Pars fokları için bir insana saldırmak çocuk oyuncağıdır. Bazıları kendi ailelerinin üyelerini bile avlıyor. Penguenleri de tabii. Pars foku kesinlikle acımasız bir hayvan. Avını dişleriyle tutup duvara çarpıyor. Peki doğanın korkunç bir görünüm ya da yırtıcılık nitelikleriyle donatmadığı hayvanlar hangileri? Onlar bu konuda rol yapmak, her şeylerini ortaya koyarak korkunç bir canavarmış gibi görünmek zorunda. Mesela tehlike anında kızıl panda ayı ailesinden olduğunu hatırlıyor ve muhtemelen yüreğinin derinliklerinde bir güç hissediyor. Ama çok derinliklerinde. Bu arada kızıl pandalarla kokarcalar aynı alt takımdan. Dolayısıyla düşmanlarına korku salmak için benzer taktikleri uyguluyorlar. Kötü kokularla karşılaşacağınızı bilseniz de bunu görünce kahkaha atmamanız imkansız. Az önce bir kuzey falmarının saldırısına uğradınız. Bu kuş insanlardan korkmaz ama yine de ne olur ne olmaz diye yuvasına gelenleri gagasından çıkan bir tür yağlı bir sıvıyla kovmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi kuşların da garip taktikleri var. Peki daha büyük hayvanlar? Onlarda da ilginç bilgiler var. Misk geyiği mesela, Photoshop'la yapılmış bir geyik gibi. Doğa gerçekten bu yaratığın korkutucu göründüğünü mü düşünmüş acaba? En komiği bu dişlerin gerçekten size zarar verebileceği ama geyiklerin bunları sadece çiftleşme kavgalarında kullanması. Yırtıcılara gelince en önemli taktikleri ise kaçmak. En azından narvallar kadar alıngan değiller. Evrim onlara neredeyse hiçbir işe yaramayan 3 metrelik bir fil dişi verdi. Araştırmacılar yalnızca bir kez bununla avlandıklarını gördü. Onun haricinde her tarafa bükülebilen bu boynuz bir nevi anten görevi görüyor. Bilim insanları içindeki sinir uçlarının narvallarının su basıncındaki ve sıcaklığındaki değişimleri hissetmesine yaradığını düşünüyor.